Evet, bu bizim ilk test videomuz. Borusan Oto'ya geldik. Borusan Oto'dan şu an yaklaşık 5 dakika önce işte bu güzel aracı aldık. BMW X2 0 2020 model. Çok güzel bir araç aldığımızı düşünüyorum. Özellikle X2 ile yeni tanışmamıza rağmen bu kadar cezbedici özelliklerini hissettik bu aracın. Aracımız daha şu an daha yeni çıktı. Sıfır. Sadece buraya kadar geldi. Borusan Oto'nun otoparkına kadar. Çok güzel bir araç, size aracı şu şekilde bir. Bu bizim ilk çekimimiz. Yani amatör bir çekim. İlk defa araba alıyoruz. Böyle bir video çekmek istedik. Bunu siz değerli arkadaşlara göstermek istedik. Tanıtım amacıyla sadece bu keyfi bir çekimdir. Evet. BMW X2 1.5 motor dizel, 116 beygir, 270 tork. Güçlü bir araç. Yakıt olarak da ekonomik bir araç. Güzel de bir araç. Sunroof'u müthiş bir siyah rengi. Tamponlarda ve çamurluklarda siyah çıtalar. Çok güzel bir çelik jant gerçekten. Yani beni büyüleyen en detaylı özellikleri çelik jantı, krom çıtaları ve BMW'nin şu an içini çekiyorum.